5 dakikan var mı?
Ayarlarım.
Hı hı. Tamam, ben bahçedeyim.
Tamam. Ben de birazdan gelirim o zaman. Kötü bir şey mi oldu?
Dediğin gibi, ben bir cerrahi asistanıyım. Ve babam için neyin en iyi olduğunu, hangi cerrahı seçmem gerektiğini bilirim. Bilirim değil mi?
Elbette. Hatta senden iyi kimse bilemez.
Ama en yakın arkadaşım bunu anlamıyor. Bana güvenip destek olacağına işime burnunu sokuyor. Açıklayamayacağım şeyler var. Yani açıklarsam çok sevdiğim, saygı duyduğum birini üzerim. Ben hem onu hem babamı korumaya çalışıyorum. Ama arkadaşım anlamıyor işte. Onun yüzünden babam şimdi benim kararıma güvenmiyor. Aslında tam böyle değil.
Bence de değildir. İnsan bu durumda çok hassas oluyor. Olayları farklı algılayabiliyor. Eminim arkadaşın iyi niyetli hareket etmiştir.
İyi niyetinden şüphem yok zaten.
Önemli olan da bu değil mi?
Aslında kendimi haklı çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü ona çok ağır bir laf ettim.
Üzülme. Gönlünü almanın bir yolunu bulursun.
Sen iyi bir kızsın.
Sen de. Yani iyisin demek istedim. Kızsın demek istemedim.